Şu an burada öfkeli taraftarlar, öfkeli taraftarlar e, şu an e, takımı girdi. Takım girerken tepkilerini gösterdiler. E, gerçekten üzgün Fenerbahçe taraftarı aslında. E, Sivasspor'la kupada karşı karşıya gelmişlerdi hafta için. O maçı kazanmıştı Fenerbahçe. Yeni transferlerin üçü de ilk on birde. Yeni transferlerin üçü de ilk on birdeydi. İşte görüyorsunuz. Evet, görüyorsunuz. Çok çok kısa, küfürsüz olmak kaydıyla.
Tinerci bile gelse başkan
Adam gibi istifatını yeri dönsün ya. Kerim onun istifasını. Dönsün ya. Kerim onun istifasını. Tövbe estağfurullah ya. Ne küfür ettin?
Bu taraftara yazık.
Yeter ya, kınaya geldi ya.
Gerçekten yazık. Aykut Kocaman'ın da, başkanımızın da her zaman arkasındaydık.
Abi
Ama yeter.
İstemiyoruz abi, istemiyoruz.
Yeter.
Ama istifa edince geri dön çağrısı yaptı taraftarlar. İstifa ettiğinde buraya geldi taraftarlar o akşam buraya.
Hangi taraftar ya? İstemiyoruz ya. Taraftar ya.
Evet, enteresan işte Fenerbahçe taraftarı.
Bize ters gol attığı zaman.
Evet, tabii çok fazla.